ziyaretin temel amacı dinler arası diyalog faaliyetlerini Irak'ta hareketlendirmek, Orta Doğu coğrafyasında hareketlendirmek ve buralarda faaliyetleriyle birlikte belli devşirmeleri, belli siyasal veya inançsal rantları elde etmek çaba bu. O dönemde Bush ne dedi? Herkes tarafını seçsin. Bu bir haçlı seferidir dedi. Evet. Şimdi bugün ne yaşıyoruz? Papa diyor ki ben diyor Hacı olmaya gidiyorum. Ur Ur bölgesinde evet. Hacı olacağım diyor. Haçlı seferini başlattıkları bölgeye Hacı seferi şu anda organize ediyorlar. Mesele bu. Papa Müslüman kanının üzerinde dans ediyor. Şu andaki durum bu. Bir de orada çocuklarla dans ediyorlar, böyle ritüeller gösteriyorlar falan. 3 milyon Müslüman öldürüldü Irak'ta. Neredeydi o aciliyet yok muydu? Neredeydiler? 600 bini çocuk 5 yaşının altında 3 milyon insan öldü. 100 bin kadının ırzına geçildi. Neredeydiler ya? Şimdi orada dans ediyorlar. Bölük pörşük ettiler Irak'ı. Şimdi dans ediyorlar. Çünkü amaç zaten buydu. Ve bütün Orta Doğu coğrafyasında, bütün İslam aleminde uygulanmak istenen oyun bu. Papa şimdi Amerika'ya da mesaj veriyor. Ben buradayım, sen burayla ilgilendir. Orta Doğu meselesi. Bizim parçalayacağımız adres bu diyor. Niye? Çünkü papalık ne diyor, ne dedi? Biz birinci bin yılda Avrupa'yı, ikinci bin yılda Afrika'yı, üçüncü bin yılda Orta Doğu ve Asya'yı Hristiyanlaştırma Projesi'ne sahibiz dedi. Bu misyon ortada. Bu kadar insan öldürüldü. Bugün o kanın üzerinde dans ediliyor. Ve bahsettiğimiz Haçlı Seferi'nin, dedi ya bu Haçlı Seferi'dir bu. Haçlı seferinin zafer kutlaması bugün bu. Tevhidin, birliğin, merkezinde, ehliyette buluşamayan İslam alemi, Papa'nın eteklerinde buluşuyor. Hazin bir durum. Şimdi bu dinler arası diyalog falan filan bunlar hikaye, işin hikayesi. Burada ne vardır? Burada Orta Doğu'daki İslam coğrafyasında insanların ayağının altındaki toprakları almak vardır. Burada ne vardır? Buradaki nüfusu bir şekilde azaltmak vardır. Çünkü aynı misyon, aynı çalışma çerçevesinde bu coğrafyada savaşlar yaptırıldı. Bu nüfusu azaltma çabaları vardır. Çünkü burada bu nüfus istenmiyor. Bu bin yıllardır var olan bir mücadele. Bu bölgede Türkler hakim olmasın, Anadolu'da Türkler hakim olmasın, Ortadoğu'da Müslümanlar hakim olmasın ve bunu da farklı bir diyalog ve hoşgörü zemini sözüm ona oluşturarak bir şekilde ele geçirmenin çabası. Peki kardeşim sizin biriniz Şii biriniz Sünni. Siz 10 yıllardan beri, 100, bin, yılla, bin yıldan beri bu mezhep çatışmasını kullanarak cana sebep oldunuz mu? Mala sebep oldunuz mu? Devletlere sebep oldunuz mu? Devletlerin ambargolarına sebep oldunuz mu? Sayılabilecek, liste uzayacak gidecek. Peki bu kavga hak ise bu kavga hak diyelim. Bunu papa mı bitiriyor? Bunu bitirecek kişi papa mı? Ya da bu kavga hak değilse. Ulan gözünüze dizinize dursun. Bu kadar kavga niye? Bu kadar insana niye sebep olundu? İslam dünyasının içerisindeki en büyük fitne, en büyük kavga buydu zaten. Ve babam hayatını buna vakfetti bu kavgayı bitirmeye vakfetti. Ne dedi? Tevhidin merkezi ehl beyt dedi. Gelin ehl buluşalım dedi. İşin doğrusu bu dedi. Ayetlerle, hadislerle sabit dedi. Hepsini anlattı. Ve İslam dünyasına çıkış reçetesi verdi. Çıkılacak rota verdi. Bunu dinlemediniz. Hani program başında dedim ya. Papa çizgisinde değil babamın çizgisinde buluşun. Babamın çizgisi buydu işte. Bu kadar kavga, bu kadar kıyamet bunu bitirecek adam papa. Böyle bir aciziyet olur mu ya? Ve biz buradan oturup izliyoruz bunu. Bir Müslüman olarak bu benim ağrıma gidiyor. Ve babam bunları söyledi diye başına gelmeyen hiçbir iş kalmadı. Fetullah yönetimleri elinde bulundururken, gücü elinde bulundururken en büyük taarruzu benim babama yaptı, bize yaptı. Bizim organlarımıza yaptı, ticaretlerimize yaptı, siyasetimize yaptı, ailemize yaptı, aklınıza gelecek her türlü fonksiyona icra etti. Televizyonunda dizi yaptı babamı eleştiren hatta aşağılayan. Bu kadar iğrenç insanlardı. Yaptılar bunu. Bir tanesi çıkıp bir laf etti mi? Bu yetmezmiş gibi. Babam kalkıp bu kavgayı bitireceğim. Böyle kavga olmaz. Şiisi de, Sünnisi de, Alevisi de, Caferisi de, Hanbelisi de. Aklınıza hangisi geliyorsa bunların hepsi Müslümandır, kardeştir dedi. Yine demediklerini bırakmadılar.